Buradan depremde kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Geride kalan ailelerine de başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Depremin hemen ardından devletimiz dimdik vatandaşlarımızın yanında oldu. Felaketin büyüklüğüne rağmen hızla her yere yetişmeye çalıştı. Milletimiz de Türkiye'nin her yerinden yardıma koştu. Ben o dönemde A B D'de çalışan bir Türk olarak depremzede kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın acısını çok derinden hissettim. Sizlerle yattım, sizlerle kalktım ve de bir şeyler yapmamız gerektiğini düşündüm. Amerika'daki çalışma arkadaşlarım ve oradaki iş insanlarıyla birlikte bir fon toparladık. Hatta yardım topladığım o dönemde Yasna Hanım, Plum Teknoloji Şirketleri, Street Child e, Organizasyonu, Nine Fire Diner e, kardeşimiz de çok destek çıktı bize. Tüm bağışçılar adına kendilerine ve bütün bağışçılara teşekkür ediyorum. Topladığımız yardımlarla Sayın Valimiz ve Sayın Müdürümüzün de desteğiyle Adıyaman'da Allah nasip ederse bir lise yaptıracağız. Burada bu lisenin yapının protokolü için buradayız. Hele de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bir öğretmen çocuğu olarak da annem ve diğer bütün öğretmenlerin de ellerinden öpüyor. Hepsini e, saygı, sevgi, hürmet ve minnetle anıyoruz ve teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun. Tamam efendim.
Biraz bu tarafa alabilirsek. Evet efendim, çekiyoruz.
Ee, başkanım.
Etmişlerdir.
Arkadakiler otursun abi, otursunlar.
Öğretmenlik mesleğinin ne kadar fedakarlık gerektirdiğini annemden dolayı en iyi bilenlerdenim. Bir nesil yetiştirmek, bir eğitim ordusunun bir neferi olmak, maddi hiçbir kıstasla değerlendirilemeyecek kadar ulvi ve kutsaldır. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederiz emekleriniz için. Teşekkür ederim. Allah ne güzel burası. Ben de oturabilir miyim? Please take a seat.
Abi halıyı kaldırabiliriz mümkün değil. Bir şey olmaz.
Adını, adın ne?
Abdülkadir.
Abdülkadir. Ne güzel ismin var. Var.
Ben de Eren.
Eren. Mutlu, ne mutlu. Senin?
Nurdan.
Dört ayak üstünde ipuç peşinde. Bayağı bir dedektif kitabı. Vay vay vay, birileri puzzle'ları seviyor demek ki.
K P S S sınavım var.
Helal, ne güzel, aferin. Siz?
Ben üniversiteye hazırlanıyorum.
Siz de mi aynı zamanda?
Yok.
Şey...
Ben daha son sınıfım.
Tabii bugün e, gençlerimize rol model olacak bir ismi odamızın tarihinde de ilk kez ağırlıyor olmanın memnuniyeti içerisindeyiz.
Deprem yaralarının sarılması için bildiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak tüm gücümüzle destek vermeye çalıştık, çalışıyoruz da. yüz on altı farklı firmanın toplamda iki yüz altı krediden oluşan iki virgül yedi milyar T L tutarında bir reskont kredi geri ödeme yükümlülüğünü ve de bundan daha fazla bir e, o tutarda da taksit ödemesini erteledik.